Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bugün ne yapacağız? En son açıkçası ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Oy. Yani en son ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Heh. Bug oldu. En son gemimizi falan yapmıştık. Maden gitmiş miydik hatırlamıyorum. Üstümüze bakayım anlarım. Gitmişiz muhtemelen. Tam bilmiyorum. Veya daha önceden üstümde kalan da olabilir. Hemen onları pişirelim. Evet, şöyle atalım fırınımıza. Evet, kesin gitmişiz madenin üstünde çünkü şu 14'lüğü komple koyacağım belki daha. Oy. Niye öyle yaptık ki? Sebebi neydi ki? Ya niye koyuyorsun onu? Ana sapık ya. Hepsini koyuyor. Neyse. Bu da Riley. Riley. Evet. Riley oğlum. Pişt. Pişt. Görüşürüz oğlum. Bunu da evin içine salsak mı? Ama evin içine salsak şimdi bu bana ışınlanacağı için yani Minecraft'ta dürüst konuşalım yani. Öyle olacak. Şuraya da şöyle bir dekor mu yapsak? Şu anda aklıma geldi. Nereye koyduk? Al işte. Kır şunu. Kır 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 kır. Ver. Ver gülüm. Al gülüm, ver gülüm. Evet, bu espriyi yaptıktan sonra da videoyu kapatabiliriz. Şaka yapıyorum. Kapatmayın. Videoyu kapatmayın. İzleyin videoyu. Bir daha yapmayacağım. Allah. Atla aşağı. Şöyle yap. Koyabileceğiz mi? Koyduk be. Hele şükür. Mesela şöyle. Bence yakıştı yani. Kimse bunun arkasında böyle bir şey olacağını fark edemez. Değil mi? Süper değil miyim? Video kaçta başlattığımı biliyor mu? Tamam. Evet, şimdi ne yapalım? Şimdi aklımda iki tane fikir var. Birincisi gezelim. Benim grafik hatası oluştu. Birincisi gezelim böyle, hani böyle saf saf gezeyim. Saf saf diyelim. Veya şuraya o evi yapalım. Üstünüzde odun var mı? Odun yok. Lanet olsun. Bu hayat. Yeter mi ki? Bilmiyorum. Yeter belki. Veya bu hani kendimizi yalnız hissetmeyelim. Buraya böyle küçük küçük evler yapalım. Nasıl fikir? Bence bunu da yapabiliriz. Hani böyle ne bileyim köylü ev gibi böyle evler koyabiliriz. Çünkü ben bu kasabalaşma işine bayağı taktım kafayı. Hatta bir seri yapmayı istiyorum. Bir seri yapmak istiyorum. Hatta nasıl bir seri biliyor musunuz? Böyle şeyin olduğu bir seri.
Nedir? Sen gideceksin mi? Ha, gitti. Bu anlamıyorum. 13.0'ın şey normal orijinal gelse de geldiyse ben bir güncelleyeyim ya. Bunda bayağı bir bug var. Neyse. Sağlık olsun. Ne konuşuyordum ben? En son yeni bir seriye başlamak istiyorum. Böyle Creative'de Flat'ta başlayacağız. Böyle basbayağı böyle bir kasaba yapacağız Creative'de ama. Böyle. Yani hep hayalimde olan bir şeydir. Veya başka bir şey yapmak. Veya hani o Peaceful'dayız. Ben sabahtan beri acıkmaya çalışıyorum. Şöyle yapalım. Buraya da girmiştik. Hatırlıyorum burayı. O kadar da eski değiliz. Şöyle çık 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 çık. Çık çık. Video sunmam kötü olabilir. Hani ne bileyim daha yeniyim. Yani o kadar da olsun. Hani şunun şurasında 18-19 tane video attım. Yaklaşık. Tam olarak ben de bilmiyorum. Neyse. Ben şimdi şuraya yapıyorum hemen. Ne yapıyorum? Şey yapacağım. İşte onu da yapsam mı bilmiyorum ki. Ama bu videoda kesit yapmayacağım. Yapsam mı veya? Yapacağım. Yapacağım. Tamam, kesit de yapacağım. Yapacağım. Ya odun kesmeye gidip geleceğim. Ne renk yapsak evimizi? Şimdi onu düşünüyorum. Hani şurada bir şey var. Acaba yine öyle bir renk mi yapsak? Şu renk uyumunu mu kullansak? Bilemiyorum ama öyle yapacağız muhtemelen. Neyse ben odun kesip geliyorum hemen. Zaten daha 5 dakika olmuş. Lafım yarım kaldı. Allah Allah. O yüzden artık 9 dakika sonra videoyu bitireceğiz. Ben odun kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet, evet. Neyse. Şuraya bir tane ev yapmayı planlıyorduk ama cidden buraya mı yapsak? Şu evi yıkmak istemiyorum ama yıkabilirim. Onu da bir yorumlarda belirtin. Lütfen artık. Evet, şimdicik. Hani size her bir şeyde geleneğim var demiştim ya. Gidip oradaki crafting table'ı kullanmayacağım. Bu ev için bir crafting table yapacağım. Ve bu crafting table'la bu ev bittikten sonra evin içine koyuyorum. Genellikle öyle yapıyorum. Yani survival'a ilk başlamış gibi ama bu yani biraz saçma bir şey ama olsun. Ben öyle daha iyi rahat ediyorum. Yani bu böyle bir şey. Nasıl söyleyeyim? Huy gibi bir şey. Huy. Neyse. Birchwood'larımızı şöyle bir alalım. Birchwood mu? Bunu mu alsak acaba? Yani şunu da alabiliriz.
Evet, bunu alalım. Çevir çevir çevir. 64 yapıp bırakmak istiyorum. Zaten tam 64'e yakınlık varmış. Yani 17 tane kesmişiz. Şimdi nasıl yapalım? Ben de bilmiyorum şu anda nasıl yapalım diye ben de düşünmekteyim. Tavanı şu beyazdan olsun. 56 64 tamam. Şunun yerine de alalım hemen. Birch wood'umuzu şimdi şuraya 2 3 4 5 6 7 8. Aynen şu anda koyuyorum ama gözükmüyor. Evet. Kaç saydık? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Evet, 13 tane olmadı aslında değil mi? Ben böyle bir hayali şöyle yapalım. Bu bug neden oluyor? Hiç anlamıyorum ama muhtemelen eski sürümü yükleyeceğim inşallah veya şey gelmiştir. Hop, ne oluyor lan? Hop, yavaş. Şöyle bir duraklatayım videoyu ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. WhatsApp'tan mesaj geldi, o yüzden interneti kapatacağım. Şöyle yapalım, zıpla. Aynen, hoş oldu şimdilik. 32. Acaba şöyle bir çankları yeniden mi yapsam? Belki bundandır. Şöyle bir düşürelim bayağı bir bakalım. Yo, hiç alakası yok aslında. Evet, tamam. Okey. Sus pus olduk ya. Gördüm. Akşam ne oldu? Ne ara oldu akşam akşam? Ana. Gidelim yatalım. Şöyle bir yatalım. 5 dakika sonra videoyu kapatacağım. Ay senin most. <clears throat> Nerede bu abicik? Evin içinde mi doğdun? Bilmiyorum ki, bakalım. Nerede? Oy gel Creeper kardeş gel. Gel. Gel seni uzakta patlatalım. Gel bakayım, ben senin heykelini bile yaptım oğlum, gel. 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 Gel göstereceğim sana, gel. Gel. Lan. Artık gidebiliriz. Hiç oraya temizlemekle uğraşamayacağım. XP'ler kaldı gerçi ama boş verin XP'de ya. XP olmasa ne olur? XP dediğin nedir ki? Oh yattık tamam. Yatalım şöyle bir uyanalım. Sabah olsun bakalım. Evet. 16 geçe kapatacağız videoyu bu arada. Ufaktan videomuzun sonuna geliyoruz anlayacağınız üzere. XP ver. Tamam. Adam akıllı durmuyorlar ya. Bu zombiler de. Ne ömrümü yediler ya. Resmen abi. Şöyle yapalım. Tam yetmedi. Ama yani tam yetmedi ama oldu, yetti. Yani. Evet, bu da platformu. Bunun üstüne daha koyacağız. Daha yapacağımız çok iş var. Ama şimdilik ne yapalım? Tabii ki de videomuzu burada noktalayalım. Riley'nin yanına geçip poz vereceğim. Riley! Oğlum! Kuzum! Neredesin? Evet. Şöyle Riley'nin yanına geçelim. Şu üstümüzü de bir çıkartalım bakalım. Şöyle. Şöyle yapalım bakalım. Şimdi Riley'nin yanına şu tarafa mı geçelim? Ne tarafa geçelim? Örümcek git. Örümcek var bir tane sabahtan beri. Yürüyor. Belki sesini duyuyorsunuzdur. Riley. Kameraya bak oğlum. Kameraya bak. Hop, yerini değiştirdik senin. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu videoyu, böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Riley, bir şey söylemek ister misin? Riley. Riley evladım. Bana ne bakıyorsun evladım? Kameraya bak, kameraya. Kameraya baksana. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.